Aa, farm kaçırmışız. Farmlar gitmiş. Allah.
Zayıflar yitip gidince uyum gelecek.
Oy. Kulemi hasarı da yedi.
Canavarı serbest.
Çavuş adam direkt counter pick attı ya. Direkt Ekko almış adam. Dur oyuna odaklanalım.
Biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Oyuna fokus atalım. Tamam. Karşılıksız bırakmadık arkadaşı.
Gelenek zayıfları unutur.
Oy, Q çok iyiydi. Ama ölmeyecek. Flash'ı yok. Çok iyisin Viego. Biz de ölmedik. Bizim flash'ımız var bu arada. Kesebiliriz ama E'sini adama attırmamız lazım ilk önce ya. E'sini atmadan zor.
Öyle istiyorlarsa seve seve veririm.
E'sini atarsa olur ama E'sini atarsa her türlü keseriz. E'sini atması lazım. Geri dönüşü vurmasın.
Ebedidir.
Çok hızlı oynamam lazımdı. E, oynayamadım yani, adam E Q ikisini de attı yani. Refleks gösterdi.
Pişmanlık nedir bilmeyiz.
Nedir? Bunu yapacağım ya. Full damage. Full kazmamızı alalım. Full damage'dan gidelim. Zed bayağıdır oynamıyorum.
Kainatı gerçeği işi.
Körlem. Geçen el biz Zed geldi takım karşıya. Adam iflahımızı şey yaptı yani. Baya bayağı iyi oynuyordu. Honorladım zaten. Rakip takımda olmasına rağmen. Hak etti çünkü abi adam.
Çok C S kaçırdık ya gölge atmamıza rağmen.
Uzayın erişilmemiş noktalarında gelişiyor.
Gitmek istemiyorum çünkü E Q kombosuyla adam yani bayağı vuracak yani bize. Ondan bahsediyorum. Vuruyor çıkıyor yani. Rahat rahat. Bizde o senaryo yok.
İşte yaratımın zirvesi.
Ya diğer Q tutmadı. Tutsa iyiydi baya. Kanka bu adam başka oyun oynayacak mı? Mortal Kombat'ta sürekli aynı hareketi yapan adamlar gibi olmaya başladı çünkü arkadaş.
Kainat daha iyisini istiyor.
Farklı bir combo bekliyorum. Biz ona bakalım biraz. Güzel boş E. Kha'Zix'e dönüyorum şu an.
Her yanımız basit yaşam biçimini içerir.
Oy. Güzel. Tertemiz. Çok iyiydi.
Kimse kaçamaz.
Oo, bizde blue kaldı bir de.
Kusursuz.
Direkt base atacağım. Trundle Teemo'yu kesti ama Teemo üç bir önde.
Yasak gücü ele geçir. Kutsal öğretiyi reddet.
Bot lane'imiz de durumda. Draven önde.
Bu daha başlangıç.
Bayağı bir de yirmi C S fark atmış. Bota bir bakmak lazım aslında ama. Xayah'ın canı çok azken gitmem şu an. Ama bota gideceğim.
Artık kutsal düzen yok. Sınırlamalar yok.
Bir de uzun zamandır oynamıyorum. Elimi bayağı alıştırmam lazım. Geliyorum kanka. Ultiye dönebilir Ekko.
Artık bizi kısıtlayamaz.
Ha senin W'ne tüküreyim ya. Efendim kanka. Efendim. Efendim dostum. Oyun oynuyorum dostum. Sen ne yapıyorsun?
Döndüğümüzde görülmemiş bir güce sahip olacağız.
Hello bro. Hello.
Hello değil hello dedim. Hey'i duymadın galiba. Fark eder mi? Ayrıca zaten hello ne?
Herkes gerilerini saklamaya çalışır.
Türk değil misin oğlum? Hello ne?
Ama biz saklanmayız.
Hello ha. Hello deyince ben şey anladım. Hello kanka plat üç.
Sonsuzluğa giden yolda yürü.
Aga öyle bir hello ne falan deyince toksiklik yapmaya geldin sandım bir an. Ultim yok ya. Ultim olsa oynardım.
Bize kötü diyenlerin naifliğine hayran.
Ne yapıyorsun dostum? Sağlığın saatin nasıl? İyi misin? Keyifler nasıl? Evet evet orada eee, şeyler uymadı. Frekanslarımız uymadı. Vallahi Ekko oynamak istiyorum ama ultisi var. Biraz canını azaltırsam
Sadece zaman.
bir şeyler denenebilir. Q'nun damage'ı shield'ına gitti. Göklerle uğraşıyorum böyle.
Aydınlığa.
Göklerle uğraşıyorum öyle. Hiç sorma ya kanka valla. Dangalak dangalak insanlar geliyor. T R ya. Bu ping muhabbeti olmasa vallahi E U S'te oynarım. Geçen el A D C Yasuo vardı takımda. Plat Elo'dayız.
Sadece aptallar ahlakı saklar.
A D C Yasuo aldı adam yani. Direkt komboyu yapacağım, hemen ejderi eritelim abi.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Xayah beyazsın. Ee, bir bota gank gideceğim. Botu darlamak istiyorum. Ekko'ya karşı çünkü kazanamıyoruz çok tabi. Ha, öldüremezsin kanka, o kadar değil de. Yarı can gitti ama vallahi çöpe. Bir anda geldi ya. Lane'de olsaydı zaten o yolu kullanmazdı.
Zayıflar kurtuluş var. Koca bir yalan.
Ultisi var, dikkatli oynamak lazım biraz. Güzel. Of. Hasar yetmedi. Ultisi varken bence oynamamalıydık ama bir anda girince mecbur ben de oynamak zorunda kaldım. Ben açıkçası oynamayı düşünmüyordum. Yani ultimi ona kullanmayı bile düşünmüyordum. Bota geçecektim. Ki ben gayet iyi oynadım yani orayı. Sanırım Viego oynayamadı.
Bıçaklarımız haykırıyor.
C S'teki durumumuza bir bakalım. Ekko altmış milyon, biz elli yedi milyonuz. Kafa kafayayız. Kuleye vurmak istiyorum. Olabildiğince. Geldi arkadaş.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
Roket kemer almış. Agresif bir oyun tarzı var zaten. Baya baya agresif. Tamam, kule altında duruyor. Sanırım gank bekliyor şu an.
İstediğimiz o kadar basit ki.
Hmm. Gitti. Valla Thresh tutarsa Burak'ımı keseriz ya. Kanka ölmedi mi? Ölmedi mi? Ölmedi mi? Ölmedi mi? Ölmedi mi?
Yıldızlara baktığımızda
Güzel. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz bunu. Ben o tarafa doğru gidiyorum. Ejderha daha iki dakika yirmi beş saniye var.
hayat kontrolsüz büyüdüğünde bıçağı eline almak gerekir.
Şuraya bir ward atalım. Skill'leri yokmuş iyi bari.
Bizi canlı bir silah olarak görüyorlar. Daha fazlasıyız. Biz hayatın son noktası.
Hmm. Bir oyun dönmedi orada.
Evrene ne olduğumuzu hatırlatalım.
Arkadaşa biraz damage atalım.
Çoktan öldü.
Oy. Trundle'a dikkat. Helal sana Teemo. Teemo oynadı.
Galaksi kaderini belirleyecek.
Bu plate'i alırız abi. Bu plate'i alır direkt çıkarız. Kha'Zix gelecek çünkü.
Kimsenin cesaret edemediği yere git.
Lane bana pushlasın. Hatta şu büyücü minyonları alalım abi, öyle gidelim.
Biz dönene kadar hayatın tadını çıkarın.
Güzel oldu.
Kazmamızı gene alalım abi. Hatta bunu da alalım, para yetiyor. Ben Xayah oynamayı bilmiyorum. He. Trolleyecektim, bıraktım, takım iyi oynuyor. <laughs>
Aynı anda yer.
Kendisinin de ummadığı şeyler olmuş. Aynı anda totemler geldi. Yok mu bu adamı oynamamız? Oy. Atlayacak mı? Atlamıyor ya. Denedim ya. Thresh çıkabilecek mi? Ay enerjim yetseydi başka olacaktı her şey.
Pişmanlık.
Yat aşağı oğlum. <laughs> Tilt edici bir C T R L altı. Olmazsa olmazımız burası T R server. <coughs> Eğer orada enerjim daha erken gelseydi ben W Q kombosunu yapsaydım Kha'Zix'e üç tane Q otursaydım o adam orada ölürdü bu arada. Enerji sıkıntısı yaşadık baya.
Galaksi.
Yoksa Kha'Zix skillimiz de vardı yani.
Zayıfların istilasına uğramış engin bir boşluk.
Direk'i çalmayı denedim, o da olmadı. Enti diyelim. Hmm, Ekko gelene kadar. Vallahi bir tane vurabildik.
Bilinmeyen burada.
Trundle'ın işini bitirdiler ya. üç yedi.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Vallahi geçit vermeyiz ya sana Ekko. Oynanır mı bu adama?
Öyle kırılgansın ki.
C S'lere atalım. Ultisini attırsaydık iyiydi ya.
Ölmeyiz herhalde. Pot bastım ama. Oh.
Zayıflar yitip gidince uyum gelecek.
Ulti ignite. O potu basmasak yaşayamazdı. Güzel kill aldı abi. Kanka push. Push push. Dur, yanlış tuşa basıyorsun.
Naipler, Demaksiyalılar, Kartel, hepsi kör ve aptal.
İktir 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 iktir. Canı yok zaten kulenin.
Nasıl görünüyoruz ama? Hani yemede yanında yat derler, tam öyle.
Aldık aldık. Okey. Draven'a gidiyorum. Dive atarız abi onu.
Canavarı serbest bırakıyor.
Kha'Zix nerede orada? Güzel. Devamı geliyor mu? Tertemiz.
Biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Diego'muz bayağı iyi ya.
Gelenek zayıfların metin.
Biraz da ben minyon alayım reis. Valla bu adam bir komboya patlar.
Öyle istiyorlarsa seve seve veririz.
Vallahi aslında Kha'Zix atlasaydı keserdik ya. Burst atardık direkt.
Bu kainatı değil, gerçeği taşıyor.
Aa, eskilerden burada bir klibim var. Ben Drake'e dönüyorum.
Uzayın erişilmemiş noktalarında gelişiyoruz.
Ben geldim abi. Xayah'ın da dönmesi lazım bence ama. Üf, onun ölmesi lazım orada.
Hadi oğlum devam. Let's go. Ah be. Geliyor W geliyor. W geliyor. W geliyor da adam bayağı hızlı gidiyor ya.
Yaratımın zirvesi.
Oradaki Draven'a da çarptı da. Şu elektrik kılıçlarını bitirelim abi. Elektrikli devir kılıcı. Ee, burada ihtiyacımız olan nedir acaba diyorum ama sanırım daha fazla damage'e ihtiyacımız var bizim.
Her yanımız basit yaşam biçimleriyle çevrili.
Yani bir stun yok, bir C- ağır bir C C yok. Ben buradan itikatsız Hydra'yı tercih edeceğim açıkçası. Yoğun olabilir aslında ya.
Artık kutsal düzen yok.
Yoğun olabilir gibi. İtikatsız Hydra'dansa.
Lordlar yok.
Adamların movement speed'i çok fazla var. Kha'Zix olsun, Ekko olsun. Adamların çarları koşuyor yani. <laughs> Zaten alsaydım ayıp olurdu ya. Tuşlara da bir acayip bastım. İlk önceki sonra double attım.
Naifler artık bizi kısıtlayamaz. Sonsuzluğa giden yoldayım.
Lan geri dönemedim. Ağır fail attık ya. Ultinin şeyi bitmiş. Geri dönecektim. Neyse. Olan oldu artık, yapacak bir şey yok. Failladık. Adamları orada bir paniğe sokacaktım oynuyormuş gibi. Belki hani flash'ını falan ultisini multisini alırız adamların diye. İşlerine bir W ile girip ondan sonra ultiyle geri çıkacaktım. Ultinin şeyi bitti. Geri dönüşü bitti.
Hiçbir şey bizi gömemez.
Şu Trundle'ın saçmalığına bak. Adam üç on. on bir üç adamı kesiyordu az daha.
Bize kötü diyenlerin naifliğine hayran.
Stun yiyeceğiz ya.
Biliyorum. Gördüm amına koyayım, o kadar da değil ya.
Bizi sadece zaman yargılar.
Atakan alınabilir aslında, ne dersiniz? üç kişi Kha'Zix kovalıyoruz. Bence oradan gitmeyelim.
Biz aydınlığa erdik. Sadece aptallar ahlakı tanır.
Blue'ya versene kanka ya. Blue'yu alsam daha rahat oyun oynayacağım da. Hiç gelmiyor adam.
Zayıflar
Oy.
haklılar.
Draven'ın aklını aldık. En azından bir takas oldu.
Zayıfları yok et.
Nerede o adam? Kesebileceğiz mi ya? Hmm, tahmin ettiğimden fazla vurdum.
Uyumsuzluk.
Ee, vallahi burayı pushlayalım ya. Full can. Back atmak istemiyorum.
Yeni bir başlangıç yaklaşıyor.
Bir wave daha pushlanır.
Zaferimizden önce huzur dolu bir an.
<laughs> Arabayı nasıl kaçırdık ya? Kimsenin buraya baktığı yok bu arada. Ben daha gidiyorum. Trundle geldi. Hiç uğraşılmaz. Hmm. Kimseyi görmüyorum adamların ormanında.
Canlı yıldızların altında daha da güçleniyor.
Şöyle şu taraftan gidelim. Şuraya bir ward atalım.
Kusursuzluk.
Belki bir oynar dedim. Ulti atar diye düşündüm. Herhalde.
Zayıflar kurtuluş vaat ediyor. Koca bir yalan.
Oo, öldü. Güzel oynadık. Düz bir çizgi halinde.
Evrene gerçek potansiyelini göstereceğim.
Temiz. Ah be, W bitti oğlum. Bana fokuslanmış, amacı benmiş. Trundle'la Teemo'nun V S'sini izlemek istiyorum ya. <laughs> Ağaç mayına vuramıyor kör etme yüzünden. Ay çok iyi. Ölmedi mi lan? Ha öldü. Kanser ya. Vallahi kanser çar. Üstad. Burası budur herhalde ya. kırk dörde on yediyiz ya. Buna rağmen adamlar güçlü hissettiriyor yani.
İnsanlık çok geride. Onlara kasaplıktan kurtulamıyorlar.
Adamların hero'ları güçlü baba. Teemo'nun damage'e baksana. Şuraya bak, mantar attı, mantar yiyen adamın haline bak. İçler acısı. O adamların yerinde olmayı hiç istemezdim bu arada. Teemo mantarından nefret ediyorum amına koyayım. Ne oldu kanki? Kuleye vursan. Kuleye vursan her şey çözülecek aslında. Bu adamı öldürelim ya. Geliyorum. Üf. Feci fight dönüyor. Abi kanki. Viego biraz beklese olurdu aslında da.
Evrene ne olduğumuzu hatırlatalım.
Yoğumu da gitti boşa. Adamlar yarıyor ya. Oraya bakalım ama kendimize de bakmamız lazım Kha'Zix. Güzel. Last hit beklettim. Zaten garanti ölecek. Kaçışı yok yani oradan.
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Oyun da buradan biter herhalde.
<laughs> Silver Teemo. Adam herkese silver dedi geçti ya. YouTube. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın beyler. Kendinize iyi bakın.